Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu gördüğünüz altın Türkiye'de hemen hemen her şehirde, çoğu bölgede çıkar. Köyümüzdeki, çevremizdeki derelerde de bulunabilir. Kiminde az çıkar, kiminde çok çıkar. Altının çok çıkması için şu gördüğünüz kuvars taşlarından derede bulunması gerekiyor. Eğer bu varsa altında vardır zaten. Altının bulmak için önce şöyle bir alet alacaksınız. Bunu daha yeni aldım. Bak 80 lira. Pahalı bir şey değil. Bir çapa, bir külküre yeterli. Videoları da iyi izlerseniz kendinizi geliştirebilirsiniz. Fan yapmasını altın çıkaran birinin yanına gidip öğrenebilirsiniz. Kendiniz deneyerek de öğrenebilirsiniz. Şu da altını çekmek için kendi yaptığım bir şey.
Milli mücadeleye destek olmak için
Bu iş çok kolay bir iş değil. Önce bunu bir kafanıza sokun. Biraz ağır iş.
Şükrü'ye,
Ayaz yersiniz, soğuk yersiniz. Güneşin altında çalışırsınız. Taş sökersiniz. Yani kolay bir iş değil. Onu bir önce kafanıza koyun. Altın bu.
Berzenci grubundan Ahmet Berzenci,
Bunu rengimiz belli olsun diye koydum.
Mustafa İzzet'e
Bizim kim olduğumuz, ne olduğumuz iyice belli olsun diye. Fon müziğinden de anlamışsınızdır. Sonuna kadar Atatürkçüyüz. Koyu Atatürkçüyüz. Herkese buradan sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Sahibi, Melek Hanım'a.
Evet arkadaşlar, geldik yine Kürkçü dükkanına. Öğleden bu saate kadar çalıştık. Biraz altın çıkardık. Yemeğimizi yedik. Çayımızı koyduk. Ateşimiz yanıyor. O onu demiş, bu bunu demiş. Umurumuzda değil. Keyfimiz kıyak. Doğayla baş başa. Tanıyan, tanımayan, tanışmak isteyen, yüreği sevgi dolu herkesle bir yerde buluşmak ümidiyle. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bu da bugünkü nasibimiz.
Allah bereket versin. Güzel malzeme.
Abit de var. Dün düğünde kaldı. Bu da bugünkü. Bu işi yapan herkese bol sarılar. Allah'a emanet olun.
Yok.
Olay budur.